Bizim dertlerimiz var. Çiftçimizin derdi var. Esnafımızın derdi var. Türkiye'de atamalarda liyakatsizlikten doğan bir takım hadiselerle ilgili dertleri var. Bunlar gözden ırak tutulmaya çalışılıyor. Hiçbir kural ve kaide tanımadan bir insan en alt mertebeden birdenbire en üst mertebeye kadar çıkarılıyor. Liyakat olmazsa siz bir insanı sadece size bağlı olduğu için, sizin sözünüzden çıkmayacağı için bir makama getirirseniz ülkenin problemlerini çözemezsiniz. Kendi problemlerinizi artırırsınız. Milletimiz geçim sıkıntısı çekiyor. Rakamlarla iktidar maşallah sıkıntılar azaldı. Kimsenin derdi yok. İşsizlik de azaldı. Geçim sıkıntısı yok. Artık herkes öyle bir refah içinde yaşıyor ki bunu görmüyor ya muhalefet diyebiliyor. Bunlar oturuyorlar. Saraylarda, köşklerde birbirleriyle herkes bir yerden beş maaş alan, öbür taraftan üç maaş alan insanlar oturmuşlar. Ya bunlar nasıl oluyor da bu memlekette geçim sıkıntısı var diye aralarında konuşuyorlar. Ya bu kadar gaflet olur mu be? Birazcık da insaf etmeye ihtiyaç var.